Gazze şeridinde bir geçit töreni, Filistinli militanların gövde gösterisi. İsrail'e karşı silahlı mücadeleden vazgeçmeyecekleri mesajını veriyorlar. Ama Gazze'li bu militanlar farklı. Onlar Suriye'deki iç savaşta isyancıların yanında savaşıyor.
فهذه وصيتي إلى أمتي الغالية.
Faid El-Habbaş, Suriye'ye gitmeden önce ailesine bıraktığı bu video mesajda "Ölürsem benim için sevinin çünkü şehit düşeceğim" diyor. Ailesi daha sonra Humus yakınlarında vurularak öldürüldüğü haberini aldı. Fakat Gazze'de birçok kişi Suriye'de Beşar Esad'a ve Hizbullah'a karşı savaşmaya giden bu Filistinliler karşısında şaşkınlık ifade ediyor. Suriye'ye otuz kadar Filistinli militanın geçtiği düşünülüyor. Ama diğer yandan Gazze'ye Suriye'den gelenler de var. Bu lokanta Gazze'de yakın zaman önce Suriyeli bir mülteci tarafından açılmış. Suriye'ye yerleşmiş yarım milyon kadar Filistinli mültecinin her gün yüzlercesi Gazze'ye geri dönüyor. Aralarında savaştan kaçan Suriyeliler de var. Ama bu kişileri Gazze'de de zor bir hayat bekliyor. İsrail ile Mısır'ın koyduğu sınır kontrolleri ve yoksulluk ciddi problemler. Fakat birçok mülteci Gazze'nin kendilerine kucak açmasından memnuniyetini dile getiriyor.